Merhaba arkadaşlar, ben S B C Skate takımından Furkan Kaplan. Bugün e, size Opera Skateboards'u ve Slappy Truck'ları tanıtacağım. Opera tahtası e, aslında hepinizin bildiği Madness markasının e, kurucularından ve kaykaycılarından ortaya çıkmış bir marka. Hatta birçok Madness'ta kayan kaykaycıların pro tahtası. Bu da Clay Craner'ın pro tahtası. O da Madness'taydı. E, shape'leri olsun, ne bileyim e, ağırlıkları vesaire, konkave'leri, pop'ı, tail'ı ben Madness'ta çok benzer yapmışlar. E, şimdi sırada Slappy Truck'lar var. E, bunlar S B C'ye yeni geldi. Dünyada da daha henüz yeni bir marka kendisi. E, bir kaykaycının pandemi döneminde tasarladığı, işte ben bir truck'ın nasıl olmasını isterim diyerekten yola çıkıp tasarladığı bir truck bu. İşte gerek kingpin'i olsun, şuradaki açısı olsun, e, dönüşlerdeki rahatlığı olsun. Bayağı iyi bir truck olduğu söyleniyor. Ben de deneyeceğim. Denedikten sonrasında hatta tekrar bir video yapacağım. E, YouTube'a S B C ile beraber. Onu da orada izleyebilirsiniz. Dönüşleri bayağı iyi.
I've waited hours for this. I've made myself so sick. I wish I'd stayed asleep today. I never thought this day would end. Never thought tonight could ever be this close to me.
Ay. Şimdi kaydım biraz ve trucklardan bayağı memnun kaldım. Ee, dönüşleri çok iyiydi. Bushinglerini güzel yapmışlar. Gerçekten normalde hep değiştirmek zorunda kalırım. Eski truck'ımdaki bushingleri takarım ama hiç ayar çekmeme bile gerek kalmadı. Ace'teki gibi aynı dönüşleri. Onun dışında grind'da da bayağı iyi gidiyor. Yani normalde e, ilk taktığınız zaman biraz bir yer etmesi gerekir grind atarken. Ama hiç yani sanki bayağıdır kullanıyormuşum gibiydi truck'ın verdiği hissiyat. Tahtada aynı birebir Madness'la kayıyormuşum gibiydi. Hiç sanki yeni bir markayla kayıyormuş gibi hissetmedim. Bayağı Madness'la aynı bir tahta. İşte ağırlığıyla, şeyliğiyle, pop ve tail boylarıyla, kesimiyle. Benim bayağı hoşuma gitti bu e, Slappy Truck'lar ve Opera tahtalar. Daha sonra da e, bunları biraz daha kullandıktan sonra belki biraz daha ayrıntılı bir videoyu da S B C Skate YouTube kanalına yüklemeyi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.